Üniversite yıllarında tanıştığım bir arkadaşım vardı Cerrahpaşa'da. Evlendi bu. Birkaç yıl geçti. İsmini vermeyeyim. Allah selamet versin. Şu anda çalışıyor kendisi. Dedim ki ya arkadaş, çocuk ne zaman oluyor ya? Böyle şaka yaptık yani birbirimize. Dedi ki çocuğu ben istediğim zaman olacak dedi. Biz istediğimiz zaman. Yok dedim, hayır. Siz çocuk olma şartlarını yerine getirdiğiniz zaman çocuk olacak dedim. İnsan dünyaya geldiği zaman şartlara doğuyor. Bir varlık alemi var. Muhteşem bir varlık alemi. Bu varlık alemi ilkeler, kurallar üzerine kurulmuş bir varlık alemi. Mucizeler üzerine kurulmuş bir varlık alemi. Biz bu varlık aleminde şartlara doğuyoruz.
Yedi göğü ve yerden de onların benzerlerini yaratan Allah'tır. Allah'ın gücünün her şeye yettiğini ve yine Allah'ın ilminin her şeyi kuşattığını bilesiniz diye, O'nun buyruğu gelip bunlar arasında bütün evrende sürekli gerçekleşir. Azim olan Allah doğru söyledi.
İnsan dünyaya geldiği zaman şartlara doğuyor. Bir varlık alemi var. Muhteşem bir varlık alemi. Bu varlık alemi ilkeler, kurallar üzerine kurulmuş bir varlık alemi. Mucizeler üzerine kurulmuş bir varlık alemi. Biz bu varlık aleminde şartlara doğuyoruz. Yani doğduğumuz zaman hava hazır. Nefes alıp veriyoruz. Akciğer de hazır. Efendim, süt hazır. Şefkat kucağı hazır. Yani insan dünyaya geliyor ama geldiği dünyada aslında şartlar hazır. Yani önceden hazırlanmış şartlara doğuyoruz biz. Düşünebiliyor musunuz? İki tane hücre. Hücre ise bir insanın en küçük organeli, yani vücudun en küçük parçası. Birim olarak en küçük parçası. Ve bu iki hücre daha sonra bölünüyor, çoğalıyor, bölünüyor, çoğalıyor, bölünüyor, çoğalıyor. 2, 4, 8, 16, 32, 64, işte 128 diye. Abi bakıyorsunuz yani kemik oluşmaya, organlar oluşmaya başlıyor. Mesela kalp 4. ayda atmaya başlıyor ve atmaya başladıktan sonra ölünceye kadar bu süreç devam ediyor mesela. İşte gözler, kulaklar, bunlar tabii söylemesi çok kolay. Yani işte midedir, işte beyindir, sinir sistemidir, dolaşım sistemidir, solunum sistemidir. Bunların oluşmasının insanın aklında olması mümkün değil. Bunlar nasıl oluyor? Yani Cenab-ı Hak bir şifreleme, bir düzen kurmuş, disiplin oluşturmuş. Bu disiplin içerisinde bir bakıyorsunuz 9 ay 10 gün sonra gözü kulağı, eli ayağı düzgün bir insan meydana geliyor ama bu görünen kısım. İçeride otonom sinir sistemi var, merkezi sinir sistemi var. Beyindeki 100 milyar hücreden bahsediliyor mesela. İki hücre 100 milyar hücre olmuş ve bu 100 milyar hücre göz olmuş, kulak olmuş.
Nefis olmuş, kalp olmuş. Şimdi üniversite yıllarında tanıştığım bir arkadaşım vardı Cerrahpaşa'da. Evlendi bu. Birkaç yıl geçti. İsmini vermeyeyim. Allah selamet versin. Şu anda çalışıyor kendisi. Dedim ki ya arkadaş, çocuk ne zaman oluyor ya? Böyle şaka yaptık yani birbirimize. Dedi ki çocuğu ben istediğim zaman olacak dedi. Bir istediğiniz zaman. Yok dedim, hayır. Siz çocuk olma şartlarını yerine getirdiğiniz zaman çocuk olacak dedim. Bu çok mühim bak. Çünkü insan kendisini özne yerine koyuyor. Doğrudur. Nebatata ve hayvanata göre insan öznedir yani. Cenab-ı Hak öyle bir güç vermiş insana. Ama Allah katında insan aslında bırakınız özne olmayı, nesne bile değil. Ama Allah tenezzül etmiş, bizi nesne yerine koymuş. Allah katında insanın varlığı yokluk derecesinde bir varlıktır ha. Şu 1000 metre yukarıya çık bakalım, insanı görebiliyor musun? Şu kainattaki şu hadiselere baksana. Allah'ın bu cümbüş içerisinde yarattığı muhteşem dünya. Yani o muhteşem olağanüstü haller. Yani mucizeler. Yani Allah'ın kurmuş olduğu bir düzen var. Yani bu düzen bizim için aslında hayranlıkla izlediğimiz bir düzen. Peki çocuk onun istediği zaman olacak. Doğru, o cüzi irade verilmiş ona. Şu var, çocuk olma şartlarından bir tanesi anne ile babanın bir araya gelmesidir. Ve uygun şartlarda bir araya gelmesidir. Ama bu yetmez. O çocuk, o iki hücre oraya düştü. Ondan sonraki süreç kimin elinde ya? Sen ne yapıyorsun be adam? Yani toprağa buğdayı attın. Atıyorum mesela. Tamam mı? Yani sen misin yani orada o buğdayı boşak haline getiren? Yok. Sen sadece bir fiziksel eylem yaptın. Çocuk meselesinde de böyle. İnsanın yapmış olduğu eylemin mesela o bütün içerisindeki yeri nedir ki? Dedim yok. Sen istediğin zaman değil ha. Bu söz eksik. Bu söz parçacı bir sözdür dedim. Sen çocuk olma şartlarını yerine getirirsen, daha önceden konulmuş kuralları yani. Senin koyduğun değil ha. O zaman çocuk olacak dedim. Düşündü, düşündü, çıktı gitti arkadaş.